Teşekkür ederim. Cem, Sar- Cem Savran. Bişen kardeşlerin alkol sponsoru Cem Savran'a teşekkür ediyoruz.
Sana dedim Memiş olsaydı iyiydi.
Evet, açılın bakalım. Bayrak müsabakası başladı. Yiğit Badal Muhittin, açık renkli boğamız, belinde kırmızı kurdelesi bulunan Katil Bozo, Hayrettin Yılmaz, İncirlova Derazı.
Hadi oğlum.
Yeni bir heyecan dalgası, boynuz sesleri komiteye kadar geldi.
Bas.
Hala sizlere alkışlar gelmedi.
Bas oğlum. Aslanım benim.
altı yüzlerin, enlerin savaşı kıymetli konuklar. Bayrak müsabakası. Katil Bozo ısrarla boynuzları konuşturuyor. Aynı güzellikte Muhittin karşılık veriyor, baskı uyguluyor. Bu güreşin çatılmasında emeği çok geçen Bekçiler Kralı Cenk Uslu'ya teşekkür ediyoruz. Cenk'ciğim teşekkürler. Beyaz sana yakışıyor güzel adam. Namı diğer Rayban Cenk.
Bravo oğlum.
Muhittin tekrar rakibi Katil Bozo'yu kaldırdı. Boğa giriş çıkış kapısını boşaltın. Aziz seyircim, nerede pehlivanlar alkışlar? Yürekten bir alkış. Türk, ordu, Türk ordusu hücuma kalktı, dillerde tekbir Allah Allah. Pehlivan boğalarımız Katil Bozo'yla Muhittin'e alkışlarla diyelim maşallah. Alkış yapmayanların çamaşır makineleri bozulsun inşallah. Evet, burada alkış çok geldiğinde evdeki çamaşır makinesinin önemini de anlıyoruz. Bayanlarımızın Allah yardımcısı olsun.
Okyanus Lokantası Abdullah Aktaş güreşlerimize iştirak etmiştir. Abdullah abicim hoş geldin, sefalar getirdin. Muğla'daki en güzel yemekleri Okyanus Lokantası'ndan yiyebilirsiniz. Zafer Aktaş, Abdullah Aktaş, Kurtuluş Aktaş. Muğla Spor'un en büyük destekçileri. Aktaş ailesi hoş geldiniz.
Hadi oğlum.
Kötü olan insanı toplumda herkes dışlar. Gelecek algımıza dünkü gibi kış aylarında kara kara kışlar. Arafat'a giden acılar şeytanı taşlar. En güzel aşklar Muğla'da başlar. Muhittin'le Katil Bozo'ya hep beraber yapalım bu kuvvetli alkışlar. Nerede sizde alkışlar?
Hadi oğlum. Bravo oğlum. Aslanım benim. Aslanım benim.
Helal lan sana.